Sevgili Avrupa Medya takipçilerimiz, hepinize tekrar hayırlı cumalar, hayırlı bayramlar. Malum bugün bayramın son günü. Ramazan'dan çıktık. Tabii ki normal hayatımıza geri döndük yeme içme anlamında. Onun için de hangi ürünlere ihtiyacımız var? Şimdi mideler küçüldü. Tekrar yine normal hayatımıza döndüğümüz zaman ne gibi ürünleri kullanmalıyız? Hepsini Eşref Bey anlatacak bize. Önce hayırlı cumalar dileyelim size de. Hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederim. Herkesi selamlıyoruz. Avrupa Medya izleyicilerini, bizi daha sonra izleyenleri. Herkesin tekrardan bayramını kutluyoruz. Bayramınız mübarek olsun. Rabbim tuttuğunuz oruçları, kıldığınız namazları kabul etsin. Bugün güzel mübarek bir gün, Cuma günü. Cumanız mübarek olsun aynı zamanda. Şimdi Ramazan'dan sonra çıktığımızda hani vücudumuz haliyle oruç tutuyoruz. Oruç tabii sıhhattır, sağlıktır, şifadır ama Ramazan'dan sonra genelde vücutlarımız yorgun ve yavaş oluyor. Biz bunu iyileştirmek adına, vücudumuzun bol vitamin C alması adına hemen burada gördüğünüz kara mürverli C vitaminli dut pekmezi, yani içeriğinde propolisli olan C vitaminli dut pekmezi ilk başta sunuyorum. Neden peki kara mürverli bir pekmez? Biliyorsunuz dut pekmezi kan yapıcı özelliği var.
Şöyle göstereyim.
Kan yapıcı özelliği olduğu için de vücudumuzdaki hemoglobin, yani kırmızı kan hücrelerimiz arttığı zaman otomatik enerjimiz artıyor. Kara mürverli olması, kara mürverin kendi başına, hani bitkinin kendi başına bir şifadır. Bildiğimiz üzere kalp hastalıklarında her zaman doğal olarak kara mürver ekstraktları veya şurupları kullanılıyor. Kanser böyle diyelim hani hücrelerini her zaman pasif tutuyor. O yüzden aronya gibi veya hani buğday suyu gibi değerli bir bitkidir Rabbimizin bize nasip ettiği. Kesinlikle herkese her evde olması gereken bir ürün ve büyüklerin daha çok alması gereken bir pekmez.
Hı hı.
Biz her zaman küçük müşterilerimize, yani küçük yaş müşterilerimize de yeni gelen ürünlerimizi gösteriyoruz. Onun hemen yanında mide sorununa iyi gelen 3 adet ürün var. Biri kudret narlı propolisli kapsül, bir tanesi sırf kudret narı kapsülü, öbürü de kantaron yağı. Şimdi neden mide için ben öneriyorum? Çünkü genelde Ramazan'dan sonra midemiz küçülüyor ama herkes böyle fazla fazla yediği zaman midesini zorluyor.
Bir rahatsızlık, şişkinlik oluyor.
Bir rahatsızlık oluyor, bir şişkinlik oluyor. O yüzden de kesinlikle kudret narı kapsülünü veya kantaron yağını tüketmenizi şiddetle tavsiye ederim. Hem midenizdeki helikobakteri sorununa iyi gelir, midenizdeki yanma sorununa iyi gelir, midedeki Reflü dediğimiz veya aşırı asitlikten kaynaklanan hani gıda borusundaki yanma olayları, boğazda mesela yanma oluyor, gegirme hallerinde biz kesinlikle kudret narı kapsüllerini öneriyoruz. Kantaron yağını biz hacamattan sonra hani açık yaralara iyi geliyor diye biliyoruz ama kantaron yağı mide yaralarına, yani onun üstüne bir şey almanıza gerek yok. Kantaron yağı, mide yarası olan herkes kantaron yağını 21 günlük kür olarak tüketebilir.
Hı hı.
Onu da buraya geldiğinde zaten biz söylüyoruz müşterilerimize, aklınızda bulunsun. Yanımızda yeni gelen beyaz dut pekmezimiz var. Beyaz dut pekmezi vücuttaki iltihap gidericidir. Buna eklem arası iltihaplar da dahildir. Çünkü bol bol dut pekmezi tükettiğimizde ister pekmezini olsun ister dut pekmezini bizden alıp kaynatıp suyunu içtiğiniz zaman vücudunuzdaki iltihapların hepsini bir nevi vücut o iltihapları beyaz dut pekmeziyle veya beyaz dut özüyle atmaya başlıyor. O yüzden de beyaz dut pekmezini de önerebiliriz. Yani afiyerin pal alması lazım herkesin.
Mesela nasıl tüketecek bunu?
Pekmezi alıyorsa sabah bir yemek kaşığı kafidir. Akşamları değil, sabahleyin, çünkü aynen beyaz dutun bir enerji verme özelliği de olduğu için akşamlar olursa uyku düzenlerini bozabilirler.
Aç karnına. Hı hı. Evet.
Hemen burada çam kozalağının şurubu var. Çam kozalağının şurubu sigara içen, akciğer ve bronş sorunları olan herkesin alabileceği bir şuruptur.
Hı hı.
Çok hafif bir yemek kaşığı, ister suyla karıştırsınlar, ister balla karıştırabilirler, ister pekmezle karıştırabilirler, tüketebilirler. Ama ben az miktarda suyla karıştırıp tüketmelerini öneriyorum bizim müşterilere. Karadut özümüz yine stoklarda hem çocukların hem büyüklerin alabileceği bir ürün. Çocuklarınızda kan azlığı varsa, halsizlik varsa bu büyüklere de aittir. Yorgunluk varsa, kronik yorgunluk varsa, hızlı yorulma olayınız varsa kesinlikle karadut özünü alıp tüketmeniz lazım. Tadı da muazzam bir tadı var, güzel bir tadı var. Zaten renginden böyle diyelim hani keçi boynuzu özünün veya pekmeziyle karıştırılmamış olduğunu görebiliyorsunuz. Bizim küçük yavrularımız için, müşterilerimiz için çilek tadında Balen Omega 3 balık yağı geldi. Omega 3 biliyorsunuz hem zihinsel gelişime çok faydalıdır. Aynı zamanda göz sağlığımızı korumamız için tüketmemiz gereken bir yağdır. Bu çilek aromalıdır. Bizim diğer aromalar vardı ama çilek aroması bitmişti. Herkes çilek aromasını soruyordu. O yüzden de ben dedim bir ekstra bugün çekimde onu ön plana çıkaralım. Bizi izleyen izleyicilerimiz, takipçilerimiz tabii ki görsünler ki yani tamam çilek tadındaki çilek aromalı omega 3 gelmiştir, gelip alsınlar. Buraya 4 çeşit bir sabun da ekledik şu an. Şimdi saf zeytinyağlı sabun bayağıdır soruluyordu. Stoklarımıza tekrardan bulunuyor, aklınızda bulunsun. Eski hamam sabunları vardı. Onların bir güzel bir kokusu vardı.
Hı hı.
Şu an çay ağaç özlü hamam sabunlarımız gelmiştir. Bu cildinizde kullandığınız zaman Sivilceler aleyhine çok faydalıdır. Vücudunuzda da kullanabileceğiniz ve saçınıza da kullanabileceğiniz bir sabundur. Fiyatları da uygundur. Kaşıntı, uyuz sorunu için kükürt ve ardıç sabunlarımız gelmiştir. Akıllarında bulunsun. Ve en sonda Ramazan'da işte ne kadar da böyle diyelim hani Ramazan'da bence iki grup insanlar oluyor. Bir oruçla hani hakikaten orucuna tam dikkat edip metabolizmasını hızlı çalıştırıp zayıflayan. İkinci grup dikkat ediyor ama maalesef iftarlarda ve sahurlarda orucu bozmamak adına tabii bunu söylüyoruz. Böyle oturup tam hakkını vererek yani yiyip içen böyle diyelim hani müşterilerimiz. Biz sizleri de unutmadık. Şimdi kiraz saplı çayımız vücuttaki ödem atıcıdır. Yani kiraz saplı ile siz zayıflayamazsınız. Yani metabolizmayı çalıştırırsınız ama yağ yakamazsınız. Bunu lütfen bilin. Çünkü metabolizmayı öbür çaylara rağmen çok aktif halde, yani çok aktif çalıştırmıyor. O yüzden de sadece ödem attırıcı olarak biz öneriyoruz. Bu da vücudunuz 3 kilo, genelde 2,5-3 kilo çok hızlı bir şekilde kiraz saplı çaylarla verebiliyorsunuz. Kiraz sapının kendisi de var. Ama bu poşet çayı daha pratik olduğu için günümüzde istediğiniz yere yanınıza alıp götürebilirsiniz ve içebilirsiniz. Hani. Bir de bizim meşhur Feridun Kunak Detoks çayımız. Feridun Kunak Detoks çayıyla bağırsaklarınıza detoks uygulayabiliyorsunuz, karaciğerinize detoks uygulayabiliyorsunuz ve metabolizmanızı hızlandırarak vücudunuzun yağ yakmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani bu çayla richtig zayıflayabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bir ayda düzenli olarak kullanıldığı zaman, sabah akşam kullanıldığı zaman, bu tabii bir kutu 2 haftalık 15 günlük, 4 ile 6 kilo çok rahatlıkla verebiliyorsunuz. Bilgi amaçlı söylüyorum. Kesinlikle bu tarz çayları aldığınız zaman lütfen bizden bir Beratung alın. Yani hani bize bunu bildirin. Çünkü genelde bazı özel durumları olan hanımefendiler veya fark etmiyor beyefendiler bu çayı alamaz. O yüzden de yani bu profilaktik tedbir amaçlı alabileceğiniz bir ürün değil. O yüzden de kesinlikle bizimle istişare ederek, bize sorarak bu tarz ürünleri alın. Yağ çeşitlerimiz gelmiştir. Akıllarında bulunsun. Saç bakımı veya cilt bakımı için. Aynı zamanda çeşitli sabun çeşitlerimiz, yani sabun çeşitlerimiz de artık stoklarımızda. Safran Aktar Ramazan'dan dolayı iş saatlerinde biraz değişiklik uygulamıştı ama şu an eski iş saatleriyle, yani hafta içi her gün saat 10'dan akşam saat 6'ya kadar sizler için hizmet vermeye devam ediyor. Müşterilerimiz bize sosyal medyadan çok rahatlıkla ulaşabilirler. Hem Facebook hem Instagram hem TikTok sayfamızdan. Tabii ki bizi takipte kalın çünkü biz ara ara gelen ürünlerle ilgili de bilgi paylaşıyoruz storylerimizde.
Yakın zamanda da Allah'ın izniyle bir güzel bir çekiliş yapacağız biz de, böyle hani bahar tadında bir çekiliş olsun. Güzel hediyeler sunacağız müşterilerimize. Bu arada Ramazan'dan dolayı biz o ayın 10'u, 11'i, 12'si bir indirim kampanyası uygulamıştık. Tabii ki Avrupa Medya'nın özelliği var. Onlar cumartesi de lütfen bu kampanya devam etsin söylediler. Biz o yüzden dedik ki tamam, bizi Avrupa Medya'dan izleyen, duyan herkes yarın da gelip, yani cumartesine kadar yarın da gelip %50'ye varan indirimleri kullanabilirler. Özellikle mesela destek kartınız olduğu zaman bizim size verdiğimiz %50 indirim ayrı, bir de ekstra da destek kartınız varsa %10 da öyle alıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Değerli bizi izleyen insanlarımız, şifayla kalın, sıhhatle kalın, Safran Aktar'la kalın. Teşekkür ederiz.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bilgiler verdiğin için. Tabii ki Safran Aktar Gudrunstrs 167 10. Viyana'dayız arkadaşlar. Tabii ki Eşref Bey tüm ürünleri anlatması mümkün değil. Burada inanın çok ürün var. Sizlere dediğim gibi herhangi bir ihtiyacınız olduğunda Gudrunstrs 160 diye gelebilirsiniz. Hayırlı akşamlar cümleden.